Baldiyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Kardeşim Borra, merhaba. Buraya iyi bir amaç için geldim.
Sevgili abim Horat, ben de iyi bir amaç için buradayım.
Bunu duyduğuma sevindim. Birbirimizden yüzyıllar boyu ayrı kalmıştık.
Evet, İbi ve arkadaşlarının çabaları sayesinde unuttuğum erdemli davranışları yeniden hatırladım.
Artık Baldiyarlıların sonsuza dek bir arada yaşamasının zamanı geldi.
Hepimiz buna inanırsak başarabiliriz.
Ne o? Ağlıyor musun yoksa?
Hayır, gözüme toz kaçtı.
Sonunda oldu baba. Zaman hükümdarları barıştı.
Evet kızım, bunu siz başardınız.
Hep birlikte başardık.
Ne? Olamaz. Durun, yapmayın. Artık barışmalısınız. Siz kardeşsiniz.
Kaptan Tuto.
Uzak dur İbi. Herkes uzak dursun.
Onlar barıştı.
Geri çekilin, siper alın. Hı? Hı? Barıştılar mı? Ben de sanmıştım ki.
Kavga ettiklerini mi sandın? <laughs>
Kaptan Tuto, sizi yeniden görmek ne güzel.
Uzun zamandır sizden haber alamamıştık.
Saklı kapıdaki fırtınadan sonra kendimi Baldiyar'ın zorlu denizlerinde buldum. Dönmem biraz zaman aldı. <laughs>
Sevgili kardeşim, hemen zaman adasına dönmeli ve Baldiyarlılara bu güzel haberi vermeliyiz.
Hmm, zaman adası. Bir gün oraya yeniden döneceğimi hiç düşünmemiştim.
Bense geri döneceğine dair umutlarımı hiç kaybetmedim.
Yüzyıllar boyu süren zor zamanlar yaşandı. Baldiyar Bekleyen büyük bir tehlike vardı. Arkadaşlık ve sevgiyle aşıldı tüm engeller. Saygı, dostluk ve neşeyle gülüyor bütün yüzler, gülüyor bütün yüzler, gülüyor bütün yüzler. Anne, törende Zohi ile sarıldığınızı gördüm.
Evet, eski bir konuyu çözdük.
Artık öğrenebilir miyim? Neymiş bu eski konu?
Bunu birlikte söylemeliyiz Lali.
<laughs> Haklısın Zohi.
Ay, öğrenmek için sabırsızlanıyorum.
Zohi aslında...
Evet.
O benim kardeşim.
Ne? Kardeşin mi?
Evet İbi, biz kardeşiz.
Yani sen benim teyzem misin? Buna inanamıyorum.
Sen doğmadan önce Zohi, Horat'ın verdiği bir görevi kabul edip gizemlerle ve tehlikelerle dolu masal altına gitmeye karar vermişti.
Lali çok tehlikeli olduğu için buna karşı çıkmıştı. Fakat Baldiyar'ın geleceği için yapılması gereken önemli şeyler vardı.
Bu yüzden Zohi gittiği için ona çok kırılmıştım.
Bir süre sonra Lali'nin gönlünü almak için geri döndüğümde ise...
Gözcüler tarafından biz çoktan saklı kıtaya götürülmüştük.
Şimdi anlıyorum.
İbi, seni görmek için yıllar boyu bekledim.
Teyze!
<laughs>
<laughs>
Çok affedersiniz. İstemeden kulak misafiri olduk.
Masal altı gizemlerle ve tehlikelerle dolu dediniz. Acaba orada bizim için de bir görev var mıdır?
<laughs> Size daha önce de söylemiştim. Buna yalnızca Horat karar verir.
Hadi hoppa, gidip Horat'a soralım.
Olmaz Pumba. Şimdi bunun sırası mı?
Ama serüvenimiz sona erdi. Yeni bir serüvene ve yeni görevlere ihtiyacımız var.
Evet, farkındayım. Boş kalmak bize göre değil.
Üzülmeyin. Kim bilir, belki bir gün masal altına gitmek için seçilirsiniz.
Hı hı.
O güne kadar kendimize yeni bir görev bulmalıyız.
Hadi o zaman aramaya devam edelim. <laughs>
Lütfen herkes beni dinlesin. Bugün burada büyük işler başaran kahramanlarımızı evlerine uğurlayacağız.
Ne de olsa benim inadım yüzünden uzunca bir süre evlerinden ayrı kaldılar.
<laughs> Aradan geçen zorlu yıllara rağmen espri yeteneğini kaybetmemişsin.
Baldiyarlıları gülerken görmeyi özlemişim doğrusu.
Ne diyordum? Kahramanlarımız evlerine dönmek için hazırlar.
Bu arada size bir müjdemiz var.
Ah Bora, sabırsızlığının başımıza ne işler açtığını hatırlatmak isterim.
Böylesine bir müjdeyi vermek için sabırsızlanmam çok normal, öyle değil mi? <laughs>
Nedir bu müjde?
Bugün Baldiyar'da yeni bir çağ başlıyor.
Bilim çağı.
Bu yeni çağda yapılacak çok işimiz var.
Tüm Baldiyar'ın bu çağa katkıda bulunması için...
Kardeşim Borra ile birlikte Baldiyar'ın her yerini gezip Baldiyarlılara bilim çağını anlatacağız.
Öğrendiğim kadarıyla uzay yolculuğu çalışmaları hız kazanmış. İbi ve arkadaşları da saklı kıtaya uzaydan ulaşmışlar.
Bu aslında Hoppa'nın fikriydi.
Uzaya gitmek çocukluk hayalimdi. Bu fikir bir anda aklıma geldi. <laughs>
Hoppa ve Pumba eğer isterlerse uzay yolculuğu çalışmalarına katılabilirler.
Ne? Ciddi misiniz?
Evet Hoppa, sizler uzaya giden ilk astronotlarsınız.
Deneyimleriniz bizlere ışık tutacak.
Yakında güneş sistemimizdeki diğer gezegenlere yolculuklar başlayacak.
Bunun için deneyimli astronotlara ihtiyacımız var.
Yaşasın! Gördün mü Hoppa? Yeni bir görev bulduk.
Nihayet tam hayallerimdeki gibi bir göreve seçildim. Uzay yolculuğu.
Ee, yola çıkmak için hazır mısınız?
Evet baba, hazırız.
Hoşça kalın Baldiyar kahramanları.
Yolunuz açık olsun.
Arada sırada bizi ziyaret etmeyi de sakın unutmayın.
Tamam, mutlaka ziyaret edeceğiz. Ne serüvendi ama.
Kava ormanındaki sakin yaşantımızdan Baldiyar'ın geleceğini kurtarmaya giden bir serüven.
<laughs> Peki ya bize ne demeli?
Pedalvanla hazine peşinde koşarken kendimizi bir gezegenin mutluluğu için mücadele ederken bulduk.
Hoşçakalın dostlarım. Sizi çok özleyeceğim.
Sık sık haberleşmeli ve bir araya gelmeliyiz.
Bu konuda söz veremem. Biliyorsunuz bizim uzayda yapacak işlerimiz olacak. <laughs>
Birkaç yıl sonra.
İzin günüm ne kadar hızlı geçti.
Birlikte çok güzel bir gün geçirdik. Babam geldi.
Her zaman olduğu gibi tam zamanında.
Hoş geldin baba.
Hmm, merhaba kızım.
Günün nasıldı?
Nihayet güneş sistemimizin en uzak kıyısına yerleştirilen uzay istasyonu faaliyete geçti.
Bunu duyduğuma çok sevindim.
Merhaba Lali.
Hoş geldin Dodo.
İzin günün nasıl geçti?
Harikaydı. Kızımla keyifli vakit geçirdik.
Hadi baba, anlatmaya devam et.
İstasyondaki bilim insanları ilk verileri gönderdi. Senin de bildiğin gibi güneş sistemimizdeki tüm gezegenlere astronotlar gönderdik.
Evet, Hoppa ve Pumba da bu yolculuklara katıldı.
Şimdi sıra güneş sistemimizin dışına çıkmaya geldi.
Ay, bu çok heyecan verici.
Dodo'nun mühendislik bilgisi sayesinde geliştirilen yıldızlar arası uzay mekiği bugüne kadar üretilenlerin en iyisi.
Teşekkür ederim. Ama senin hesaplamaların olmasaydı bu mekiği asla tamamlayamazdım.
<laughs> Çok naziksin.
Düşünsene İbi, bu mekik sayesinde başka güneş sistemlerine yolculuk yapabileceğiz.
Keşke ben de gidebilsem.
Günün birinde gideceğinden hiç şüphem yok.
İzninizle ben üstümü değiştireceğim.
Ben de sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Yeni uzay istasyonu hakkında öğrendiklerimi arkadaşlarıma anlatmalıyım. Garip, hiçbiri cevap vermiyor. Ha?
Hapşu! Merhaba ibi.
Tosi! Seni göreceğimi ummuyordum.
Aa Tosi, hoş geldin.
Dodo, Lali, iyi akşamlar.
Tosi'yi görünce havada serüven kokusu duymaya başladım. <laughs>
<laughs>
Tosi, gergin görünüyorsun.
Bir sorunumuz var ibi.
Ne oldu?
Hoppa.
Hoppa mı? O iyi mi?
Bilmiyoruz. Pumba'dan bir yardım çağrısı aldım. Pavila gezegenindeki görevden dönerken Hoppa'nın kaybolduğunu söyledi.
Olamaz. Hemen onu bulmalıyız.
Dur ibi, sakin ol.
Önce Horat ve Borra'ya danışalım.
Zaman hükümdarları bu görev için bizi görevlendirdiler.
Ama bu sıradan bir keşif gezisi değil. Gezegenler arası seyahat zor ve karmaşık bir konu.
Zor olacağını biliyorum baba. Uzaya daha önce de gittim. Üstesinden gelebilirim.
Peki Pampu ve Vola ne düşünüyor?
Umut Adası'nda bizim için bir roket hazırlandı bile.
Anlaşıldı. Havadaki serüven kokusu konusunda yanılmamışım.
<laughs> İzin veriyor musunuz?
Bir şartla. Sık sık bizimle iletişim kuracağına söz vermelisin.
Söz veriyorum anne. Gidip hazırlanayım.
Biz de Lali ile Umut Adası'na doğru yola çıkalım. Fırlatmada biz de olmalıyız.
Nasıl isterseniz.
Üzülme Lali. Kızımız büyüyor. Sorunlarla başa çıkabilecek kadar da yetenekli.
Biliyorum ve İbi'ye güveniyorum.
Ben hazırım Tosi. Anne, baba, sizi çok seviyorum.
Hmm.
Biz de seni çok seviyoruz kızım.
Biz de seni çok seviyoruz kızım. Dikkatli olun ve bizimle sık sık iletişim kurun.
Bizi merak etmeyin.
Hoppa'yı kurtarıp geri döneceğiz. Baldiyar'ın yeni çağında bizim için yeni bir serüven daha başlıyor. Yaşasın!